Şimdi bilgisayarımıza bir e, şimdi web sitemizin e, üzerindeki bu bölümü, şu banner bölümünü nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Banner foto eklentileri bu üst bölüme e, fotoğraf, müzik, flash gibi, flash animasyon gibi dosyaları kendi bilgisayarımızdan yüklememizi ve değiştirmemizi sağlayan çok gelişmiş bir bölümdür. Banner fotoğraf eklentisinde fotoğraf ekleyeceğiz şimdi. Yeni grup ekle diyorum. Buradaki limitimiz üç, şu an ikiye düştü. Açıklamayı kendimiz için yazabiliriz. Kaydet diyorum. Fotoğraf yükle diyorum. Mesela şu şekilde bir logomuz var. Web sitemizde kullanmak istediğimiz. Karşıya yükle diyorum. P N G uzantılı dosyalar daha e, sağlıklı çalışıyor sistemde. Mümkünse P N G dosyalar kullanabilirsiniz. Şimdi yüklediğimiz fotoğraf karşıda belirdi. Banner butonuna tıkladığımda gördüğünüz gibi ince bir çizgi oluştu banner'ın çevresinde. Bu demek oluyor ki şu anda biz banner'ı kullanıyoruz. Mouse'la tıklayıp buradaki dosyaların, objelerin, resimlerin yerlerini değiştirebiliyoruz. Onay tuşu çıktığı zaman kaydedilmemiş anlamına gelir ve kaydetmemizi ister sistem. Onayladığımız takdirde yeri sabitlenecektir ve artık bütün kullanıcılar web sitemizi bu şekilde gör, göreceklerdir. Bakın dilersek yine banner'a tıklayıp objemizi yerini değiştirip sabitleyebiliyoruz. Evet. Şimdi buraya bir tane daha resim yükleyeceğim. Bu açıklama e, banner'ımızı kullanırken bizim için işimizi kolaylaştıran bir açıklama. Diyelim ki diyelim ki şöyle bir fotoğrafımız var. Karşıya yükle diyorum. Şimdi fotoğraf buraya yüklendi fakat arkasında istemediğimiz görüntüler var diyelim ki. Banner'a tıklıyorum. Yerini sabitliyorum. Şu şekilde istediğim gibi ayarlayabilirim. Kaydet diyorum. Şimdi bu fotoğrafın diyelim ki arkasındaki bölümün silinmesini istiyoruz. Açıklamayı değiştir bölümünden İş tanımla diyoruz ve tasarımı webmasterlar tarafından gözden geçirilsin.
Arka planın silinmesini istiyorum şeklinde yazıp kaydediyoruz. Değişiklikleri kaydet diyoruz. İş oluşturuldu. İncelenip size geri dönecektir. Teşekkür ederiz. Size bir e-mail gönderilecek. Ee, bu işle ilgili ve e, onaylarsanız tasarımınız hazırlanıp size Webmaster tarafından kısa bir süre içerisinde teslim edilecek.